Evet, yayla yolculuğumuz başlamıştır. Yaklaşık beş altı saat sürecek yolculuğumuz. Öğleden sonra oradayız büyük ihtimalle. Bir aksilik olmazsa. Kar yağana kadar oradayız bundan sonra. Şu an köyü çıkıyoruz. Bak, yaylayı sezdi hayvanlar.
Öne, öne gidiyor musun?
Haydi görüşürüz. Ben öne gideyim.
Benim bu güzel rahat yok mu lan? Yok hocam, mal yok ya.
Oha. Şşş. Camiyi geçtikten sonra mal gider zaten.
Güzel mal şuna gidiyor. Baksana nasıl gidiyor bak.
Ya hissetti ya, öyle hissetti. Zamanı geldi ya çoktan. Onlar o hissiyatı alıyorlar. Şu oha. Aslında biraz geç bile kaldık bu sene. Şş, sıcak köy, çok sıcak köy. Yayla da iyi. Rahat ederler. Oha.
Yaylaya yolculuğumuz başlamıştır.
Oha. Köyün içine çıkıyoruz şu an.
Evet, köyün içine doğru gidiyoruz. Buradan yaylaya yaklaşık öğlene doğru orada olmayı planlıyoruz.
Bir beş altı saat sürer bu yolculuk.
Biraz sonra beş altı saat sürer. Ondan sonra e, yayılarak giderse bulursun.
Bir, bir buçuk saat sonra orman yolundayız. Sıcak kızmadan ormana girmek lazım.
Yaylaya gidene kadar on olur.
Yayla yolculuğuna devam.
Aa, sürmez ya. Lan danalar büyük ya, erken gider.
Oha. Gider gider, ben saate baktım altıda çıkmışız evden.
Dokuzda.
Oha. Şimdi hayvanların karnı aç. Böyle böyle fırsat buldukça yayla yolunun kenarlarından karınlarını doyuruyorlar, yaylıyorlar. Burada da güzel bir ot buldular. Hepsi sıralı bir şekilde yaylıyor. Yaylamız şu karşıdaki tepenin, dağın başı. Daha on iki on üç kilometrelik yolumuz var. dört beş saatlik yolumuz var en az. Bugün yaylaya saat sabah altıda çıktık. Şu an saat on ikiye geldi. altı saattir hayvanları yaya olarak sürdük, yaylaya getirdik. Sonunda Ciğet kasabası Gürgenlik Yaylası'na ulaştık. Evet, burası Gürgenlik Yaylası. Hava çok güzel, çok sıcak, yorucu bir yolculuktu. Aksi hiçbir durum yaşamadık. Güzelce geldik. Sadece bir mahallede bir inek karıştı. Onu da el birliğiyle on on beş dakika içerisinde ayırdık.
Evet, yaylaya göçü getirdik. Yavaş yavaş yıkıyoruz. İndiriyoruz aşağı. Danaları falan indireceğiz. Annem.
Tavukları da çek.
Tavukları, tavukları bıraktık. Yaylanın ilk tadına varan tavuklar.
Tavuk gününü çek. Burada tavukların evi.
Evet evet tavuk. Tavukların kümesini indirdik aşağıda. Yavaş yavaş yerleşmeye çalışacağız. Tamam.
Dört ay burada kalacak.
Kar yağana kadar buradayız.
<laughs>
Şimdi danalar, sıra danalarda.